Selamun Aleyküm. Bedelli askerliğin hükmü nedir? Arkadaşlar bedelli askerlik dediğimiz zaman bedelli askerliğin Türkiye'de o kadar çok versiyonu yapıldı ki en son sürümüne bakmak lazım. Yani önceden bedelli askerlik dediğimiz şey sen gidiyordun biraz para ödüyordun 18 ay değil 28 gün askerlik yapıp geri geliyordun. Gene yemin törenine katılıyordun, gene askeri üniformaya girip bunlara hizmet ediyordun vesaire vesaire. Şirk olan küfür dediğimiz birçok fiili işliyordun. Şimdi yeni bir dönemde zenginlerin çocuklarını kurtarmak için bir bedelli askerlik ortaya attılar. Ya burada hani bedelli askerliğin hangi çeşidi soruluyor? O birincisi ise onun küfür olduğunda akıl sahibi iki Müslüman ihtilaf etmez zaten. O birinci şekilde para verip 28 gün askerlik yapmak, istersen bir gün olsun, Allah'tan başka bir bayrağın üzerine Allah küfredeceğine dair yemin edip el basmak, bu yemin törenine katılmak, kafir orduya katılmak, ister ona divitle, ister mürekkeple, ister bir kalem, ister bir kağıt vererek yardımın çeşidinin önemi yok. Müslümanların aleyhinde kafirlere yaptığın en ufak bir yardımla ne olacaktır? İster istemez senin imanın zail olacaktır. Ama işte son dönemde kaç bin dolardı? 5 bin euro mu? 25 bin milyar mı? 15 bin euro. Yani 15 bin dolar veya işte böyle yüksek bir rakam. 30 milyar diye ben biliyorum. 30 milyar ödüyorsun ve askerlikten düşümü yapılıyor senin. Yani rüşvetle parayla senin bir şey alıp çürük belgesi alıp onu arz etmen gibi bir durum oluyordu. Ama tabii sonra prosedürü bize anlattılar. Dediler ki mesela bir kağıt imzalatıyorlar. Kağıtta yazıyor ki tamam ben seve seve askerlik yaptım. Vatanıma bu görevimi ifa ettim. İşte ben bundan artık muafım gibi bir yazının altına imza attırıyorlarmış. Dedim o zaman küfür. Bu haliyle kesin küfür. Müslüman bunun altını imzalayamaz. Sonra dediler bu maddeden dolayı çok adam gitmeyince kaldırdılar bu maddeyi. Yeni bir anlaşma metni koymuşlar. O anlaşma metninde bu ibare yok. Yani tutarlı bir şey yok. Yasalar, yaptırımlar her gün değişiyor. Ama özetini söyleyeyim ben. Bir Müslüman bedelli bu tarz, ikinci zikrettiğim bedelli bu tarz bir askerliğe de asla ve asla gidemez. Müslüman buraya vereceği paranın Müslümanların icmasıyla haramlığı sabittir. Onu kafir yapıp yapmaması da oturulur. İçtihat ve bunun ehliyet sahibi olan insanlar tarafından konuşulur. Ağzı olan herkes konuşmaz. Tamam. Bir Müslüman böyle bir fiile bulaştıysa onu oturur kadılar karşısına alırlar. Vakayı irdelerler. Ondan sonra derler bu bu vakayla küfürdür veya bu vakayla değildir şeklinde. 30 milyar verecek bir Müslüman da ben tanımıyorum zaten. 30 milyar parayı bir arada gören az Müslüman vardır. Ben duydum sağdan soldan 30 milyar verip gidenler varmış. 10 tane adam duymuştum. 300 milyar para yapar. 300 milyar mücahitlere Allah yolunda infak eden adam tanımıyorum ben.
Allah'tan korkup adam olsalardı, 300 milyar mücahitlere yardım etselerdi, mücahitler Allah'ın dinine yardım edecekti. Bu pislikten, bu şirkten de kurtulacaklardı. Ama onların bu kanunla beraber gidip 30 milyarı vermeleri, bedelli askerlikten kendilerini düşürmeye çalışmaları şirkten kaçış değil. Kimse yalan söylemesin. Herkes zorlu bir hayattan kaçmak istiyor, rahat hayat için bu pisliği yapıyor. O yüzden bu küfür de olabilir. Ebu Suheyb er-Rumi'nin kıssasını getirenler var. Diyorlar ki Ebu Suheyb er-Rumi malını verdi. Hicret ederken iki tane müşrik asker onu tuttu diyorlar. Ebu Suheyb er-Rumi ikrah altında, yani kolundan iki tane asker tutmuş götürüyorlar yani. Adam vermiş malını kurtulmak için ne şerefli bir iş. Peygamber diyor ki Allah yaptığından razı oldu. Ben şimdi Allah için soruyorum 30 milyar parayı Allah'tan korkmadan gidip veren insanlara. Yani siz hangi dayatmaya, hangi ikraha maruz kaldınız ki? Yani şurada daha yeni bir ay önce kanun çıktı ki asker kaçakları artık GBT'ye düşüyorlar. GBT'den alıp götürecekler, ceza kesecekler falan. Ya şimdi deseler gene tutarsız da hani derim ki şimdi bir geçerliliği var, GBT'ye düşmüş. Bu bedelli askerliğin çıktığı dönemde kesinlikle ve kesinlikle bu gibi sıkıntılar yoktu. Yani bunu yapan insanlar dünyayı ahirete tercih eden insanlar. Zaten dediğim gibi yani bunlar tekfiri ehli olan insanlar alır, bu insanlara oturur konuşurlar. Bu yardımı gerçekten onu küfre sokup sokmayacağını irdelerler. Ama dediğim gibi tağuta askerlik yapmanın veya tağuta bu konuda Müslümanların aleyhinde yardım etmenin küfür olduğunda aklı başında iki Müslüman ihtilaf etmez. Ama suvarların ve vakaların değişmesi Müslümanlar arasında ihtilaflar doğurabilir. Buralarda her bir vakayı tek tek oturup konuşması gerekir. Ağzı olan herkesin değil, ilim ve ehliyet sahiplerinin.